Selam arkadaşlar. Şimdi ben kitap okuyacağım ve onu bir yaklaştırmak istedim. Evde şu an hiç kimse yok. Ben zaten bugün okula gitmedim. Yani zaten bugün okul yok gibi bir şeydi. Ve ben de kitap okumaya karar verdim. Arkadaşlar ben aslında birazcık kitaplara maalesef ara vermek zorunda kalmıştım. Ama kalmıştım. Şimdi arkadaşlar Nutuk kitabının bende postitleri bitti yani. Hani kırmızı ve turuncu, e, kırmızı yani pembe ve turuncu postitleri bitti zaten, yeni bir postit seti alacağım. Öyle bir de bu mangayı okumak istiyorum ama şimdi birinci seri, ikinci bölümünü ne zaman alırım hiçbir fikrim yok. Ama bir yandan çok da okumak istiyorum. Yani seriyi, bu kitabı bitirmek istiyorum. O yüzden büyük ihtimal bu kitabı okurum. Ama benim asla okumak istediğim kitap, daha doğrusu okumayı planladığım kitap. Ay bu arada arkadaşlar burada bunlar kalmış. Kusura bakmayın, ben öyle bakınıyordum. Kalmış bunlara. <laughs> Bir dakika şunları koyayım. Devam edeceğiz şimdi. Oy, birazcık gene her zamanki gibi boş konuşuyorum. Beyaz Diş kitabı. Biliyorsunuz ki ben bu kitaptan çok sıkıldım ve bitmesini istiyorum bir an önce. Zaten az sayfa kaldı. Bakalım kaç sayfa kalmış. Ee, yüz seksen yedideyim. iki yüz elli sekizde bitiyor. yüz sayfadan az kalmış ve bir iki gün içinde kitabı bitirmek istiyorum artık. Sıkıldım. Şimdi hemen saçımızı topluyoruz. Ay bugün burada bayağı bir işim vardı. Ben sabahleyin gittim arkadaşlar dokuz buçuk on gibi babaanneme. İşte babaannemle birazcık kahvaltı mahvaltı ettik. Oradan ben kuaföre gittim. Oradan yıkandım. Devrime birazcık bakıcılık yaptım. Yani kardeşimin öyle devrim bu arada. Bayağı zor bir gün ve şu an birazcık başım ağrıyor. Neyse hemen başlamak istiyorum ve diyete başlamaya. Yani diyete dediğim artık spora falan sağlıklı başlayacağım. Neyse her neyse şimdi bu kitabı okumaya başlayacağız. Onun maratonu gibi bir şey olacak. Bununla çizeceğim altını arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Bismillah diyerek başlıyorum. Bu arada yüz seksen dokuzuncu sayfayı okudum. yüz doksan beşe geldim arkadaşlar ve ben şunu fark ettim. E, kitabın sonlarına yaklaştığımız için bölümler çok çabuk bitiyor. Mesela şimdi ben yüz doksan beşte başlıyor bir bölüm. Kaçta bitiyor?
O beşinci bölüme geçiyoruz. E, bu arada bu böyle şeyle. Bu beşinci diziye yani böyle bir sayfa. Yani şu kadar bir şey okuyacağız. Ondan sonra gene full böyle çok kısa hepsi. Sadece şu birazcık daha uzun olacak ama burada da final oluyor. Yani bu geri kalanı final, şuraya kadar filan final değil. Şimdi onları okumaya çalışacağım bakalım. Umarım akıl sağlığımı da kaybetmem. Çünkü birazcık da e, dramatik bir kitap. Dramatik. Evet, dramatik bir kitap. Ama ve şöyle bir şey de sayfaların e, akıcılığı çok fazla. Yani hemen akıyorsun. Mesela böyle başladığında hemen ben, yani benim okumamın bağlı hiçbir fikrim yok ama hemen yani oku, okuduğun gibi e, şey oluyor. Hemen gidiyor yani, anladınız? Ay sesim, sesim çatlayarak çıktı. Yani hemen hızlı bir şekilde gidiyor ve hiçbir şey anlamıyorsun. <laughs> Çok farklı bir konuşma oldu. Ha buldum. Akıcı bir şekilde gidiyor. Ve mesela ben bu kadar dramatik bir hikaye kaldıramam arkadaşlar. Gerçekten ben dramatik okumayı çok seven biri değilim. Benim sevdiğim çeşitleri şimdi bu videoda birazcık farklı olacak. Bir tane daha bugün bu arada bir video paylaşmayı düşünüyorum. Onu da bir, en, videonun en sonunda söyleyeceğim. En sonuna kadar izleyin o yüzden. Neyse okumaya devam ediyorum. Ben çok boş konuşuyorum. Şu an yüz doksan yedinci sayfayı beraber okuyalım. <laughs> Arkadaşlar beşinci bölüm terbiyeye kadar gelebildim. Ve o kadar dramatikti ki anlatamam. Yani şu an o kadar bakın. Yani şuraya kadar bilmiyorum kaça, ben kaçta kamerayı kapattım ama o bölümlere kadar yani o kadar dramatikti ki, dramatik, sıkıcı, ikisi bir arada yani o kadar kötü ki. Bir de arkadaşlar dramatik okurum. Gerçekten belki bir şekilde eğlenceli dramatik olsa okurum. Gerçekten okurum yani. Ama bu çok sıkıcı ya. O kadar sıkıldım ki anlatamam. Anlatamam. Allah'tan iki yüz on üçe geldim ve iki yüz elli sekize bitiyor yani. elli sayfadan bile az bir şeyim kaldı. Gerçekten çok sıkıcı gidiyor. Şu an beşinci bölüm terbiyeye geldim. Siz de görüyorsunuz. Bir başarı yani. Gerçekten bir başarı. O kadar. Ay başım ağrıdı yemin ederim. Okurken arkadaşlar başım ağrıdı.
Bir de arkadaşlar bu arada şey yapmak istiyorum. Bir tane short video gelecek. Short. Her neyse bir tane video gelecek. Onda da böyle güzel bir haberim var size. Yani haberim dediğim benim mutlu olduğum, belki sizin de mutlu olacağınız bir haber var. Her neyse ama o kadar kötü ki birazcık ben bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar gerçekten ben hani kitap okumayı severim ve size almayın da demiyorum kitabı. Zaten herkesin zevki çok farklıdır. Yani bazıları mesela romantik sever, bazıları ne bileyim komedi sever, dramatik sever. Fark, hani farklı farklı türleri vardır zaten bu kitaplarında. Ama bu biraz, bayağı bir dramatik bir kitap. Yani dramatik dediğim hem üzünlü hem dramatik ve ben üzünlü hiçbir şey dayanamam. Film olsun, kitap olsun hiçbir şey dayanamam. Gerçekten hiçbir şey dayanamam yani. Ama hadi de, diyelim böyle üzücü bir kitap olsun. Hani belki bazı zamanlar okumak isterim. Ama bu aynı zamanda sıkıcı da. Yani çok sıkıcı bir kitap. Ama almayın da demiyorum yani. Zaten benim zevkim bu değil. Benim zevkim bu değil. Belki size çok uyacak bir kitap. Mesela burada arkasında böyle şeyler yazıyor. Bunu okuyabilirsiniz. Hatta ben size birazcık okuyayım. Jack London ya da doğduğu kendisine verilen isimle John Griffith. on iki Ocak bin sekiz yüz yetmiş altı San Francisco dünya geldi. İlk teknesi Reze San Francisco körfezinde maceralı bir hayata atıldı. Kaçak istiridye avladı. Fok avlayan bir Japon gemisine tayfalık yaptı. A B D'yi bir başına dolaştı. Yaşam tarzını değiştirmeye karar verip Oakland'a döndü. Liseye başladı. Sınavlarını dışarıda vererek üniversiteye girdi. bin sekiz yüz doksan yedide altın aramak isteyen binlerce kişi gibi Jack London da Kanada'ya gitti ve bu yolculuk yazarların keşifliği oldu. Bir yıl kaldığı Klondike hakkında bin dokuz yüz üçte tek yayımlarında Vahşetin Çağrısı ile Aa, Vahşetin Çağrısı! Mesela Beyaz Diş dahil çok sayıda öykü kaleme aldı. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz doksan altı geride bıraktı. on beş eseriyle hayata gözlerini yumdu. on beş eseriyle, aynen on beş tane eseri varmış bu adamın. İş Bankası Kültür Yayınları olarak Jack London'ın bütün eserlerini yayınlamayı sürdürüyoruz. Bu adamın, bu arada ben bu adamın bir tane daha şeyini okudum. Bir dakika. O da buydu. Bakın bu kitap. Aa, Vahşetin Çağrısı. Evet, ben bu iki kitabını da okumuşum bu adamın. Ve mutlu oldum şu an aslında. Konu, belki bu arada bu adamın yazı tipin, tipiyle alakalı da videonun sonunda bir diyalog kurabilirim arkadaşlar. Tabii bitirirsem, ama bitirmesem bile kurmayı düşünüyorum. Umarım bitirebilirim. Zaten kaç sayfam kaldı? Bayağı az kaldı. iki yüz on üçten başlayacağım ve iki yüz elli sekizde bitecek. elli sayfadan bile az kaldı. kırklı sayfalar kaldı. O zaman başlamak istiyorum. Aslında bu kitap hakkında da birazcık sizlerle şey yapacağım. Bu, bu kitapla alakalı bir YouTube'a video attım. Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum hatta. Neyse.
Okumaya ben tekrardan başlıyorum. Bazı sahneleri gene alırım. Temin alamamıştım çünkü e, çok sıkıcıydı ve size o sıkıcılık halimi ben hiç göstermek istemiyorum. O yüzden şimdi bazı bölümlerini size video kayıt olarak alacağım. Çok konuştum borcu gene ama olsun. Belki seversiniz. Neyse, geçiyoruz. Haydi bismillah deyip gene okumaya başlıyorum. Size ilk bir bölümünü buraya okumak istiyorum. Birazcık okumak istiyorum size. Havadan anlatmıştı. El tutulur en ufak bir ipucu yokken bile beyaz diş yaklaşan felaketi sezmişti. Değişim yakın olduğu anlaşılmaz biçimde içine doğmuştu. Nasıl ve neden olduğunu bilmiyordu ama gelmekte olana dair bu his bizzat tanrılar almıştı. Kavramayacakları bir şekilde de, niyetlerini kulübün kulübün etrafına ayırmak kurt köpeğe açık etmişler. O da içeri adımını bile atmadığı halde onların akıllarına geçeni anlatmıştı. Böyle bir kısa bir şey okumak isterim size. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar iki yüz on sekizin son bölümü, yani son kısmı o kadar dramatik ki anlatamam. Ve şu an size okumak isterdim ama okumak bile istemiyorum çünkü kötü yani. Yani kötü dediğim sıkıcı ve çok dramatik. Ben dramatik okumayı gerçekten yani severim ama bu kadar se, se, yani bilmiyorum, bu çok sıkıcı bir kitap ya. Ama sizin için dayanacağım ve bu kitabı okuyacağım. Yani daha doğrusu hem sizin için hem kendim için, kendi geleceğim için bu kitabı okuyacağım. Burada arkadaşlar ben şu an iki yüz yirmi birdeyim. Güney topraklarında, Güney toprakları gibi bir bölüme ge- geçiş yaptım arkadaşlar. Şu ana kadar gene çok dramatikti yani. O hele iki yüz on sekiz mi neydi, o, o kadar dramatikti ki yani hatırlamak bile şu an beynimden silmiş durumdayım. Yani silmek istiyorum şu an. O kadar dramatik de ben dayanamıyorum dediğim gibi. Ne yapacağım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu kitabı oku- okurken nedense bir şekilde aklıma sizin için video fikirleri geldi. Bunun nedeni hiçbir fikir, hiçbir fikrim yok. Bu arada arkadaşlar yorulmazsam, benim bazen başım ağrıyor kitap okumaktan. Eğer başım ağrımazsa bu kitabı da bitirmek istiyorum. Yani mangayı da bitirmek istiyorum. Gerçekten bu manga da süper. Bunu çok seviyorum. İlk okuduğum manga ve en sevdiğim mangalardan biri.
Gerçi bu ilk manga okuyuşum. Her neyse çok boş konuşuyorum her zamanki gibi. Geçiyorum. Yani şu an okumaya geçiyorum. Burada gene ilk, ay, ilk kıtasını okumak istiyorum size. Güney toprakları. Beyaz Diş San Francisco gemide indi ve şaşkına dönmüştü. Herhangi bir mantık yürütme sürecine geçirmeden ve bilinç yalış, yakışmadan en derinlerinin tanrıları kudreti birbiriyle ildirmişti. Beyaz adam hiç San Francisco çamurlu yolları yürürken olduğu kadar hayranlık verici bir tanrı olarak görememişti. Bilgi tanrıdığı ağaçta yapılmış kulübeleri yerine şimdi dev binalar, atlı arabalar, el arabaları, otomobil, e, otomobil kocaman atları ıkına, sıkına çektiği koca yük arabaları çın çın çınlayan çıngıraklarla ortalıkta dolaşan ve kuzey ormanlardaki vahşiliğe benzeyen tiz, bir dakika şunu çizmek istiyorum, tiz çığlıklarıyla İsmail tehdit suyu vuran devasa tramvaylar. Evet. Bu arada arkadaşlar şu, şu altını çizdiğim yerlere birazcık şey kekeleyerek okudum, kusura bakmayın. Ben zaten birazcık kekeleyerek konuşuyorum. Belki siz de fark etmişsiniz. O yüzden bolca kitap okumam gerekiyor. Gene çok boş konuştum. Her neyse ben gene okumaya geçiyorum. <coughs> Oo, yeni bölüme geçiyorum. Bir sayfam kaldı. Bu arada ben az önce iki yüz yirmi altı ve iki yüz yirmi yediyi beraber okuduk sizlerle. Bu bölümü okuyacağım. Yani iki yüz yirmi sekize ve ondan sonra iki yüz yirmi dokuza geçiş yapacağız. Ee, o şey kıtalarda yaptığımız gibi bu bunu da okumak istiyorum yeni bölüme geçtiğimiz için. Tanrı'nın Tanrı'nın ülkesi diye şey yapıyor. Evet, okumaya başlıyorum. Beyaz Cüz zaten doğası gereği uyum sağlayabilen bir kurttu. Bunun yanında çok seyahat etmişleri vardı. Uyum sağlamanın anlamını ve gereğini iyi bilirdi. Burada yargıç Sorat Malikası Sokrates Arvasta da hemen kendini evindeymiş gibi hissetmeye başladı. Artık köpeklerde ciddi bir sorun yaşamıyordu. Bu köpekler güney toprakları tan- tanrılarının adetleri kendini daha iyi bilen hayvanların ve beyaz diş tanrıların beraber eve girdiği an onlara Gözünle birlikte yer edinmişti. Evet, o bir kurttu ve daha önce benzerini koymuşlardı ama onun oradaki varlığını tanrıları kabul etmişse tanrılarının köpeklerinin de bunu sineye çekmekten başka yapacak şeyi kalmıyordu. Böyle buraya kadar okudum bu arada. Yani bayağı şöyle size okudum filan. Şimdi gene ben birkaç sayfa okuyacağım. Ondan sonra gene açarım belki. Yani belki dediğim açarım. Yeni bölüme geçiyoruz. Ama çok dramatik ve çok sıkıcı. Çok dramatik gidiyor. Şu an birazcık sıkıcılıktan çıktı da çok dramatik abi. Ben bu kadar dramatiğe alışık değilim. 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 Şu an iki yüz kırk bire geleceğiz arkadaşlar. Bakalım bir tane bölüm var. Kaç bölüm kaldı daha geriye onu bakacağım ben. Bakalım bakalım bakalım. Dur bir dakika dur dur. Bir ve bir tane daha bölüm var. Bununla beraber iki bölüm var arkadaşlar. Burada bayağı zaman da geçmiş. Umarım kapanmaz. yirmi yirmi beş dakika burada tutmayı düşünüyorum. Çünkü anca şey yapacak. Çok yoruldum. Yani yoruldum değil, başım ağrıdı. Yani zaten başım ağrıyordu. Daha da başım ağrıdı. Hemen konuşmak istemiyorum. Yeni bölüme geçiyoruz. Gene birinci şey e, dizeyi okumak istiyorum size. Türünün çağrısı. Aylar gelip geçiyordu. Güney toprakları yiyecek bol iş azdı ve beyaz diş bir eli yağda bir eli balda bolluk ve refah içinde mutlu bir hayat sürüyor. Sadece coğrafyanın değil hayatın da güneyinde yaşıyordu. İnsan inceliği güneş gibi üzerinde parlıyor. Beyaz diş toprağa ekilmiş çiçekleri gibi serpilip gelişiyordu. Arkadaşlar <coughs> sesim bile gitti artık. <coughs> Geri sesim geldi mi? Sanırım geldi. Arkadaşlar şu an o kadar dramatik gidiyor ki anlatamam. Bu arada arkadaşlar ben bunu part ikisini yapacağım. Yani part ikisi dedim.
Böyle beyaz dişin değerlen beyaz diş kitabının değerlendirmesi diye bir şey yapacağım. Video atacağım hemen bundan sonra. Yani bunu bitireceğim de bunun değerlendirmesi sığmaz. Yani sığmayacağından korkuyorum. Videoyu kötü yapmak istemiyorum. Uğraşıyorum çünkü videoyu güzel bir şekilde çekmek için. Zaten iki yüz kırk dokuza geldim ve iki yüz elli sekizde bitiyor. dokuz sayfamız kaldı. Hemen dokuz sayfa okumak istiyorum. Hemen hem de bitmesini istiyorum artık bu kitabın. Yoksa şuracıkta bayılıp kalacağım yani. Ay bu arada arkadaşlar böyle şey kıtayı şey diziyi okumayı unuttum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ben hemen bu kitabın bitmesini istiyorum gerçekten. Arkadaşlar şimdi son sayfasını ben bakacağız. Zaten çok az kaldı. Sesli bir şekilde okumak istiyorum bu son sayfasını ve hemencik bitmesini istiyorum. Beyaz diş. Çenesinde en iyi küçücük ılık dilini ısıt, hissetti. Sonra onun da dili dışarı çıktı ve nasıl olduğunu anlamadan elini yüzüne yaladı. Tanrılar el çırparak ve neşeli çığlıklarla bir gösteri kutladılar. Şaşırmadık soran gözlerle onlara baktı. Sonra zayıflığı kendi gösterdi ve yere uzanıp kulakları dikilmiş bakış, bakışan yanmış halde en iyi güzel olan güzel rağmen heditleri parlayan parlak parlak gülen yüzlü güzel bir at. Ciddi çimin üzerine tırmanıp iç, izin verdi. O alkışlar arasında içi dönükleri sılgın. O sılgınlanlığı tekrar ortaya dönükleri oyunlar ve masaya ettikçe ve geçip yere kapalı sabırla gözü uzurup güneşin altında uyumaya başladılar. O kadar cringe bir... Neyse bunu öbürkü videoya saklıyorum. Bitti sonunda. O kadar seviniyorum ki bitti yani. Part ikiyi büyük ihtimal, yani Part iki dediğim beyaz dişin de değerlendirmesini yapacağım. Onu da izlerseniz sevinirim aynı zamanda. Görüşmek üzere, bye bye. Başım şu an çok fena çatlıyor. Bye bye.